Geleneksel Çin tıbbının Kovid-19'un önlenmesi ve tedavisi üzerindeki benzersiz etkisi birçok kişi tarafından kabul ediliyor. Çin'de yaşayan bazı yabancılar koronavirüs deneyimlerini paylaştılar ve geleneksel Çin tıbbının salgınla mücadelede oynadığı önemli rolden övgüyle bahsettiler. Tsinghua Üniversitesi'nde okuyan Rus öğrenci Yulia Temelidi: "Geleneksel Çin tıbbının virüsle savaşmada gerçekten önemli bir rol oynadığını düşünüyorum.
I think that
Kaldığım öğrenci yurdunda küçük bir sağlık seti bulunduruyorum. Bu sağlık seti başım veya midem ağrıdığında ya da sadece hafif bir ateşim olduğunda bana çok yardımcı oldu. Ayrıca iyileşmem sırasında gerçekten bana çok yardımcı oldu. Bu yüzden sağlık setimde bu üç tür geleneksel ilacın olduğunu gördüm. Bunlar gerçekten çok yardımcı oldular, özellikle de boğazım konusunda. Ayrıca ilacın bir kısmını en iyi arkadaşıma dahi verdim. Bunun gerçekten de yararlı olduğunu düşündü. Geleneksel Çin tıbbının onun açısından gerçekten bir tür sihir olduğunu düşünüyor. Doğrusunu söylemek gerekirse Rusya'daki arkadaşlarım geleneksel Çin tıbbının daha da fazla benimsediler." Shenzhen'de yaşayan Pakistanlı gurbetçi Muhammed Vasim Asim: "Geleneksel Çin tıbbının üretiminde kullanılan ana malzeme doğal şifalı bitkiler. Bunlar pek çok hastalığa karşı gerçekten. Akupunktur, yakı, hacamat gibi birçok geleneksel Çin tıbbı tekniği var.
The main source material for manufacturing traditional Chinese medicine
Dolayısıyla mevcut aşı ve bu geleneksel Çin tıbbı ile Çin ve Batı tıbbı formülünün karışımı Çin'deki virüsün kontrolünde gerçekten büyük rol oynuyor."
are main source a lot of diseases.
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
There are a lot of traditional Chinese medicine techniques like acupuncture, the moxibustion, cupping, COVID vaccine, and this traditional Chinese medicine and